Hocam hayırlı günler.
Hadi güle güle.
Hocam selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Yusuf Güneş siz misiniz?
Benim, buyur.
Dedem burada mı?
Deden kim oğlum? Harun, deden daha buraya gelmedi oğlum.
Ama gelebilir değil mi hocam?
İnşallah kızım. Hadi buyurun lojmana, orada konuşalım. Burada üşümeyin. Buyurun, buyurun.
Hadi. Gel bakalım.
Gülayşe abla bak. Sizin gazlardan burada da var.
Buyurun gel.
Hadi.
Hadi. Yakup'un geldiğini söyleyelim Çatal'a.
Tamam.
Hocam ne oluyor ya burada?
Bilek güreşi turnuvamız var. Çocuklar antrenman yapıyorlar.
Bize de müsaade var mı? Hadi çocuklar, hadi. Hadi çocuklar. Gel, gel. Otur. Sıra kimde? Var mı benimle oynayacak?
Ben.
Sen. Bak delikanlıya bak, hadi gel. Ama bak baştan söylüyorum. Harun beni yeniyor her seferinde.
Kazanırsan Harun'la kapışacaksın, tamam mı?
Hadi gel. Hadi 3, 2, 1, başla.
Hadi Bilal, aslansın oğlum. Daha yeni ekmek yemedim mi oğlum?
Bastır Bilal, bastır.
Yaparsın Barbar abi.
Hocam ben size bir şey soracağım.
Buyur kızım.
Ben sokak çocukları için barınak yapmak istesem. Bana ne lazım?
Önce bir çatı lazım. Sonra dernek ya da vakıf devletin iznine ve desteğine başvurmak lazım. Yani vakıf olmadan öyle kafana göre sen dışarıdan ben çocukları alayım, onlara yardım edeyim diyemezsin.
Ya. Peki siz nasıl karar verdiniz böyle bir vakıf kurmaya?
Ben yıllar önce bir gün camiye böyle kimsesiz çocuklar böyle gizlice girmişler. Uyumak için. Halılara yatmışlar. Seccadeleri de üstlerine çekmişler. Öyle uyumuşlar. Sabah da erkenden kaçıp gittiler. İşte o zaman dedim ki biz neden bu caminin külliyesinde kimsesizlerin karınlarını doyurup onlara barınacak yer yapmıyoruz diye. İşte böyle başladık yani. Peki bu sefer de ben sana sorayım. Sen sokakta büyüdüğün için mi çocuklara sahip çıkmak istiyorsun?
Nereden anladınız siz?
Aramızda. Merak etme.
Sağ olun. Hocam da gerçekten nereden anladınız?
Acıyarak bakmadın çocuklara. Anlayarak baktın. Çok küçük yaşta mı düştün sokaklara?
İşte şöyle falanmışım yani öyle diyorlar.
Bebekken.
Düşünmeyin hocam siz. Ben çok şanslı bir sokak çocuğuydum. Kanımdan olanlar beni çöpe atmışlar ama canımdan olanlar bulmuşlar. Onlar büyütmüş beni sokakta. Gözünden sakınmışlar.
Allah razı olsun.
Lan! Oğlum! Oho! Yalnız faul yapıyorsunuz. Böyle olmaz ki ya. Oho! Oğlum! Lan böyle olmaz, hile yapıyorsunuz. Ya faul bu yalnız. Yapıyoruz. Böyle olmaz ki ya. Oho! Ya 10'a 1 ya, böyle olur mu ya? İyi.
Hadi bakalım Harun'u yenin de göreyim.
Harun en güçlünüz, hadi. Geç Harun. Geç gel Harun. Gel. Hocam senin çocuklar bayağı cevval çıktı be.
Öyledir öyledir maşallah. Zorladılar seni ha.
Aynen hocam.